Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, 47. sayfaya geldik. Bakın 47 böyle yazılır. 4, bu da 7 V gibi. 47. sayfadayız. Evet, hemen dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ tedayentum. Burada meddi munfasıl yaptık. Harfi metten elif, sebebi metten dik hemze geldi. Sebebi met kaç taneydi? 2 tane. Birisi hemze, burada olduğu gibi. Yani bu çok uzatmamıza sebep olan buradaki hemze. Bir de sükun vardı. Bundan önceki derste görmüştük. Sükun de bu. Cezim veya şeddeydi. Eyyühellezine, artık bunu öğrendiniz. Peltek. Amenu. Şu ses tonuna dikkat edin. E, e, A demiyoruz. Amenu. Burada da aynı şekilde meddi munfasıl oldu. İze peltek olacak. İze tedayentüm derken burada ihfa yaptık. Sakin ondan sonra T harfi geldiği için. Sonra da bakın kardeşlerim mim. Sonra B harfi gelmiş. Böyle olunca ne oluyordu? Dudak ihfası diyoruz. Tutuyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Bir şurayı okuyalım. İzâ tedâyentum bideynin. Burada da izhar yaptık. Tenvinden sonra izhar harflerinden hemzemiz geldiği için. Burada yine meddi munfasıl yapacağız. Bakın ila derken ila niye öyle yaptık? Yine aynı şekilde sebebi metten dik hemze geldiği için meddi munfasıl. İlâ ecelim müsemmâ. Şimdi burada da idgam meal gunne yapıyoruz. Tenvinden sonra mim geldiği için. İdgam meal gunne harfleri kaç taneydi? 4 taneydi. Bir tanesi de mim harfi. Tutuyoruz. Bir de ötreli olduğu için dudağımız ileride olacak. Bakın. Ecelim müsemmâ. Burada durursak böyle iki üstünlü yerlerde, sadece iki üstünle alakalı durduğumuz zaman burayı böyle uzatarak duruyoruz. Müsemme böyle duruyoruz. Ama biz buradan devam edeceğiz. İkinci sırada bakın F harfi gelecek. Onun için burada ihfa yapacağız. Bakın şeddede tutuyorum. Bunlara dikkat edin şeddeye. Müsemme Men fektübü. Fek hemen fektübü. Bu şekilde duruyoruz. Burada da yine meddi arız oluyor. Mesela fektübü böyle uzatabiliriz. Niye? Çünkü harfi metten görüyorsunuz vav var. Ondan sonra da burada durduğumuz zaman sükun arız oluyordu. Meddi arız yapabiliyoruz. Evet kardeşlerim, bakın burada B harfi var. Cezimli. Normalde burada gargara yapılması gerekir. Ama burada gargara yapmayacağız. Niye? Çünkü kendisinden sonra da yine aynı harften gelmiş. Böyle olunca bunu buna idgam ediyoruz. Sanki şeddeli gibi okuyoruz. Dolayısıyla bu idgam misleyn deniyor. Hangi harf olursa olsun peş peşe gelirse böyle harfler, evvelki buradaki gibi cezimli olursa bu buna katılır. Yani şöyle okunmaz burası. Vel yektüb böyle gargara yapılmaz. Nasıl okunur? Vel yektüb be. Bakın tüb beyneküm. Böyle okunur. Vel yektüb beyneküm. Bura anlaşıldı herhalde. Sonra da burada da bakın katibün tenvinden sonra B harfi gelmiş. Burada da iklap yapacağız. Yani bunun sonundaki bu nunu katibün derken bu sondaki nunu mime çevireceğiz. Ve tutacağız. Hemen devam etmiyoruz. Katibün bil adl. Katibün bil adl. Bu şekilde duruyoruz. Burada da gargara yaptık. Bil adl. Lamı belli ediyoruz durunca. Hareke vermeden. Bil adl. Böyle duruyoruz. Ve la ye'be katibun en yektübe kema allemehu'llahu felyektüb. Bakalım nasıl okuduk? Ve la ye'be. Ve la ye'be. Ye'be. Katibün izhar yaptık burada. Burada da idgam me'al gunne yapıyoruz. Ey yektübe kema allemehullahu allemehullahu felyektüb. Burada da gargara yaparak durduk. Bakın buradaki gibi B ama burada yapmadık. Burada yapıyoruz. Vel yumlilillezi. Hemen buraya bakın. Vel yumli lillezi. Burası zor gelebilir. Vel yumli lillezi. Peltek. Aleyhil hakku.
Aleyhil hakku vel yettekillâhe rabbeh. Rabbe böyle durduk diyelim. Yani zamirler normalde kendinden önceki uzatılır. Ama durursak ayet sonunda olabilir, durak da olabilir. O zaman Rabbe böyle duracağız. Uzatılmaz. Aleyhil hakku. Hemen dudağımız ileride ötre olduğu için. Aleyhil hakku vel yettekillâhe. Gıy görüyorsunuz esre, bu lamı ince okuyacağız. Vel yettekillâhe rabbehu ve la yebhas ve la yebhas minhu şey'a minhu şey'a. Bakın şey'en yazıyor. İki üstün var. Ama durduğumuz zaman şey sadece iki üstünler durulduğu zaman böyle uzatarak durulur. Diğer harekeler iki ötre veya iki esre cezimlenir buradaki gibi. Bir daha okuyalım burayı. Ve la yebhas minhu şey'a. Burada galgala yaptık. Ve la yebhas. Bu da hırıltılı. Yebhas. Minhu izhar yapıyoruz burada. H harfi gelmiş. Minhu şey'a. Şimdi ihfa yapıyoruz. Fe in kânellezî aleyhil hakku sefihen ev zayıfen. Fe in ihfa kânellezî peltek aleyhil hakku. Bakın aleyhil hakku. Hemen dudağımız ileride. Sefihen izhar ev da, bu harfi güzel okuyalım. Da harfi dilimizin yan tarafını üst azı dişimize temas ettireceğiz, dokunduracağız. Zaifen, zaifen, ayını da boğazımızı sıkıyoruz. Zaifen ev la yestati'u. Ev la yes, sini güzel okuyalım. Ev la yestati'u. Bir de bu kelimeleri daha önce de söyledik. Mümkün mertebe takılmadan okumaya çalışın. Mesela şuradan alalım. Sonuna kadar okuyalım. Aleyhil hakku sefihen ev zaifen ev la yestati'u.
Böyle okumaya çalışın. Böylelikle inşallah ilerletmiş olursunuz. Burada idgam meal gunne yapıyoruz. En demiyoruz. Eyyümille. Eyyümille huve fel yumlil veliyyuhu bil adl. Eyyümille huve fel yumlil fel yumlil veliyyuhu. Hü zamirini uzatıyoruz. Kendinden önceki harfin harekesi olduğu için. Veliyyuhu bil adl. Yine aynı yukarıda olduğu gibi bil hemen lema bağladık. Sonra da bil adl. Burada kalkale lemı da belli ettik. Vesteşhidu şehideyni mir ricalikum. Vesteşhidu şehideyni mirri. Bakın min demiyoruz. Sakin nun. Hemen bakıyoruz. Lam ra. Lam ra. İdgam bilagunne yapıyoruz. Mir ricalikum fe illem. Burada da aynı. Lam gelmiş. Bakın idgam bilagunne harfleri. Lam, lam, ra. Fe in demiyoruz. Fe illem. Hemen buradan f'den fe i illem. Fe illem yekûnâ raculeyni feraculu ve feraculu ve. Hemen ne yaptık? İdgam meal gunne. Kaç taneydi? İdgam meal gunne harfleri 4 taneydi. Evet. Şuradan geri alalım. Raculeyni feraculu ve emra'etani. Şuradan alalım şimdi. Feraculu ve feraculu ve hemen vem mime geçiyoruz. Feraculu ve emra'etani ve emra'etani mimmen terdavne mimmen ihfa yaptık. Mimmen terdavne mineşşühedâi. Burada da metti muttasıl yapıyoruz. Mineşşühedâi en tadille ihdâhumâ.
En tadille ihdâhumâ. İh, bakın böyle okumaya çalışın. İhdâhumâ fetüzekkira fetüzekkira ihdâhumel uhra. Şuradan alalım. İhdâhumel, hemen lema bağlıyoruz. İhdâhumel uhra ve la ye'beşşühedâ'u. Meddi muttasıl. Ve la ye'beşşü. Bakın beşşü. Hemen şeddeliyoruz. Ve la ye'beşşühedâ'u izâ mâ du'u. Bir daha okuyalım. Ve la ye'beşşühedâ'u izâ mâ du'u. Du'u. Boğazımızı sıkıyoruz ve uzatıyoruz. Ve la tes'emu. Uzatıyoruz, meddi munfasıl. Ve la tes, sinleri güzel okuyalım. Tes'emu. Ve la tes'emu en tektubuhu. Bu hü zamirini uzatmıyoruz. Burada ihfa yaptık. En tektubuhu sagiran. Burada da izhar yaptık. Sagiran ev kebiran ila eceli. Burada meddi munfasıl yaptık. Kebiran derken izhar yapıyoruz burada. İlâ eceli. Bakın zamir normalde uzatılması lazım. Ecelihi. Ama durduğumuz zaman bu zamirler ne dedik? Uzatmayacağız. Eceli böyle okuyacağız. Zalikum aqsadu indallah. Zalikum galgala yapıyoruz. Aqsadu, aqsadu bu kalın. Aqsadu in ihfa yaptık. İndallahi ve akvamu lişşehade. Ve aq galgala yapıyoruz. Ve aq ve mu ve akvamu lişşehadeti ve edna meddi munfasıl. Lişşehadeti ve edna uzatıyoruz. Meddi munfasıl yapıyoruz. Burada galgala yaptık. Ve edna Ella tertabu. Ter, ra kalın olacak. Kendinden önceki harfin harekesi üstün olursa veya ötrü olursa ne dedik? Ra'yı kalın okuruz. Tertabu meddi munfasıl. İlla, burada da meddi munfasıl. Tertabu illa en tekune ticareten. İzhar yapıyoruz. Durak yaparsak normalde burayı H diye duracaktık. Ticara. Böyle durmamız icap eder. Evet, burada izhar yapıyoruz. Ticareten hadireten tudiruneha. Tudiruneha. Şuradan alalım. Hadireten tudiruneha beynekum. Beynekum. Feleyse aleykum cunahun alla tektubuha. Feleyse aleykum cunahun. İzhar yaptık. Cunahun. Alla tektubuha. Böyle durduk. Ve eşhidu izâ tebaya'tum. Burada meddi munfasıl yaptık. Ve eşhidu izâ peltek. İzâ tebaya'tum. Ve lâ yudarra. Ve lâ yudarra. Burada ne olmuş diye size soruyorum. Yorumlardan cevap bekliyorum. Ve lâ yudarra kâtibu ve lâ şehid. Katibu ve idgam me'al gunne. La şehid. Galgale yaparak durduk. Ve in tef'alu ihfa yaptık. Ve in ihfa. Dilimiz damağımıza değmeyecek. Ve in tef'alu fe innehu fusukun bikum. Bakın yine iklap oldu. Tenvinden sonra, yani iki ötreden sonra B harfi geldi. Füsukun demedik. Füsukun bikum. Kum dedik. Kun değil. Buradaki nunu mime çevirdik. Füsukun bikum.
Vettekullah ve yuallimukumullah ve yualli ve yuallimukumullah. Böyle durduk. Vallahu vallahu bi kulli şeyin alim. Burada da izhar yaptık. Bi kulli şeyin alim derken medde arız yaparak durduk ve 47. sayfayı bitirmiş olduk.